Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'dan yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Yalı Çapkını Cuma akşamı yeni bölümüyle ekranlarda olacak ve bundan sonra dizide olaylar tamamen değişiyor. Artık Pelin yok arkadaşlar ve tabi bundan sonra Seyran ve Ferit arasındaki buzlar da erimeye başlayacak. Eğer sizler de bu tarz bilgilerden anında haberdar olmak istiyorsanız takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.